Herkese merhaba arkadaşlar. Dolu dolu bir gün daha diliyorum. Bir haftadır video gelmedi biliyorum. Ben de çok üzgünüm. Gerçekten çok çekmek istedim video ama elimden bir şey gelmedi. Neyse, geçiyorum kargo açılım videosuna. Bugün e, kargo açılım videosu e, çekeceğim. Umarım başarılı olabilirim çünkü bu benim çektiğim on ikinci videodan çok daha fazlası, emin olun. Neyse, çok güzel, mükemmel bir kargo geldi. Özellikle paket paketli geldi. Dolu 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 geldi. Çok teşekkür ederim bu arada kitap sepetine. Eski adıyla oku oku sitesi diyelim. Şu şekilde ayraç
Var. Sherlock Holmes'lar ve Kızların Suskunluğu diye. Bu arada bunun kitabı var biliyorsunuz. Hepiniz biliyorsunuzdur çoğunlukla. Kitap çok güzel. Uygun fiyatlarla alabilirsiniz. Sanırım ben on dokuz liraya almıştım. Kitap güzel arkadaşlar. Ter, tercih edebilirsiniz. Kesinlikle alın derim ben size. Şimdi diğer kargolarıma geleyim. Ee, Samet Koca onun bebeği. Arkadaşlar bundan iki tane aldım. Neden? Birini çünkü size hediye etmek için. Bazılarınız dedi ki e, onun bebeğini sipariş etmiyorsun neden? O kadar kargo açılım videom var. O kadar kargo açılımlarından bahsediyorsun. İşte paylaşıyorum kitapları. Neden onun bebeği yok dediler. Ve ben de bunun üzerine küçük bir araştırmacık yaptım. Ve bu kitabı sizin için aldım. E, Teras ve Pay Yayın Evi'nin öncülüğüyle. Neyse, bir diğer kitabımız benim aşırı merak ettiğim ve sürekli benim de gözüme çarpan bu kitap. Elleri Olmayan Kız. Çok merak ediyorum. Hatta S S çekin, siz de alın. Neden? Çünkü aşırı dokunaklı ve ben çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum dokunaklı kitapları. Bir de set var. E, ha, düşüyordu, inanmıyorum. Hii, olamaz, düşmemelisin. Ve Esra Uzun. Bu set uzun zamandır Instagram'da dönüyor. Peki bende neden olmasın ki? Ben de seti aldım arkadaşlar. Ee, bal badem seti olarak geçiyor. Araf ve Berceste. Doğru mu söyledim? Araf. Değil mi? Araf. Çünkü yumuşak A olsaydı Araf diye okurduk. Araf arkadaşlar. Çok tatlı, çok minnoş ve şuna bakar mısınız yani? Üzerine bir zırh geçirmişler resmen. Vallahi tebrik ediyorum. Teşekkür ederim e, kitap sepetine buradan. Ve Portakal Kokulu Kız. Bunu görüyorum. Sürekli gördüm. Sürekli. O kadar hoşuma gitti ki. Kapağı, dokusu. Dedim ki bende neden olmasın. Bu kitap için de aynı şeyi söylüyorum. Bu kitabın da S S'ini çekin arkadaşlar. Hatta arkasını da göstereyim şu şekilde. Çok güzel. Bayıldım. Hatta size cildini çıkartıp bahsedeyim. Yani çok görüyordum. Bunu da alan, e, bunu da al diyen vardı. Ben de aldım.
Bence böylesini bulmak da zor yani. Siz istediğiniz diye kitap alıyorum. <laughs> Bence bu mükemmel bir şey. Okuyucularla birlikte, e, bookstaber'la, bookstaber yalnız, blogger'la, blogger yazarlarıyla, aa, söyleyemedim, inanmıyorum. Neyse. Gerçekten heyecanlı olduğum için kelimeleri bazen aktaramıyorum. Çünkü her video çektiğimde heyecan yapıyorum. Ee, umarım bir gün bu heyecanım gerçekten gider. Ee, videolara yavaş yavaş alıştıkça, çekmeye alıştıkça ben de heyecanımı birazcık yenebilirim. Ee, Teras ve Pay Yayın Evi'nden bu kadardı kitaplarım. Bunları S S'ini çekin bence. Şöyle göstereyim. Değil mi? Düzler inşallah. Düzler sanırım. Neyse. Bunun S S'ini çekin. Bu kitapları mutlaka elinizde bulundurun. Çünkü hem şu zamanın popüler kitaplarından hem de çok güzeller. Özellikle, e, şunu öneriyorum ve bunu. Şennur Kasa. E, yazar gerçekten umarım güzel bir, e, kitap ortaya çıkartmıştır. Ben eminim ki çıkarttığına. Çünkü yorumlarını falan çok okudum. Bir kitabı alırken çok seçici oluyorum genelde. Çok yorumları yüksek olanları olan kitapları alıyorum. Ya da, e, iyi bir okuyucu kitlesine hakimse yazar, onlardan bilgi ediniyorum. Yani kolay kolay kitap almıyorum. Kolay kolay kitap beğenemiyorum. Maalesef ki öyle bir özelliğim de var. Bilemiyorum ne olacak. Bu, bu kitapların dışında da yabancı ve müptela yayın evlerinden alışveriş yaptım. O üç kitabı da size şuradan göstereyim. Mavera, Nehir Erdem kitaplarını okudum. Ama birkaç tane kitabını beğenmedim. Ya bana hitap etmiyordu daha doğrusu. Bana hitap, on, hitap etmediği için ben haliyle sevemedim. Umarım bu kitabını sevebilirim. E, Mavera kitabın ismi. Görünenin Ötesinde. Görünenin ötesi, ötesinde ne olabilir sizce? Bence güzel bir kitaba benziyor. Arka kapağın yazısını da beğendim. Bakalım gerçekleri okuduğumuzda bu kitapta aynı hisleri yakalayabilecek miyim? Gurur ve Önyargı, gurur ve önyargı kimine göre aşk ve gurur? Sizce kimine göre aşk ve gurur? Kimine göre gurur ve önyargı? Arka yazısına bayıldım, kapak yazısına. Mükemmel. Çok beğendim. İsterseniz sizin için okuyabilirim diyeceğim ama hayır, çok hastayım. Ee, inanın <laughs> burnum falan çok kötü. O yüzden sesli okuyamayacağım ama bir dahaki sefere neden olmasın. Okuyabilirim. Ben de bu şekilde yani yabancı yayın evinin dünya klasikleri e, dört tane oldu şu anda ciltli. Umarım bu şekilde devam eder ve Türk edebiyat eserini de alırım ciltli bir şekilde. Onu da çok istiyorum. Şu şekilde ya da şu şekilde S S çekebilirsiniz. Oldukça da uyguna aldım. Kitap sepetine on iki doksana aldım. Ve Hırsız ve Güzel.
Kapağı birazcık e, artı on altı hatta artı on sekiz gibi duruyor. Bunu annenizin veya da babanızın yanında kesinlikle okumayın. Tavsiye ederim. Birinci derece tavsiyedir. Yani kızabilirler diye düşünüyorum. E, bu sanırım prenses, prens falan olayları. Yani tarihi e, genç kurgularından. Bunu da çok istiyordum. Ve bunu da çok uygun fiyata aldım. Bakalım. Aa, ayracı çıktı. Çok güzel. Ayraçlı kitaplara bayılırım. Ayrı bir sempati duyuyorum yani onlara karşı. <laughs> Kitap sayfamız ne kadarmış bakalım. üç yüz seksen beş. Ortalama bir e, sayfa. Gayet okunabilir. Bence mutlaka alıp okuyun siz de. Tavsiye ederim. Şöyle bakalım. Tamam. Bu şekilde çekebilirsiniz. Mesaj geliyor ya üstten üstten. Üf, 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 üf. Şöyle koyalım. Ya ayraçlara bakalım mı hep birlikte? Bence ayraçlara bakalım. Buradan e, teras ve ya, e, yay diyecektim pardon. Teras ve Pay Yayın Evi'ne çok teşekkür ederim. Bana çok yardımcı oldunuz. Bir sürü. Aa, arkaları renkli renkli ya. Çok tatlı. Dediğim gibi Pay ve Teras Yayın'a çok teşekkür ederim. Bana çok yardımcı oldunuz. Gerçekten buradan kocaman kocaman sevgilerimi gönderiyorum. Ee, arkadaşlar biliyorsunuzdur ben reklam yapıyorum. Kitap tanıtımı ve reklam yapmamı istiyorsanız bana Instagram adresimden ulaşabilirsiniz. Aşağıya linkini bırakacağım. Diğer e, YouTube e, diğer YouTube diyordum az kalsın. Diğer videolarımın da e, linkini aşağıya bırakacağım. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. E, sizleri sizleri öpüyorum bol bol. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Sizin için en iyisini yapmaya çalışıyorum. Birazcık heyecanlıydım bu videoda. Çünkü benim için çok özel bir kargo açılımı.
Videosu olduğu için ayrı bir heyecanlıyım. Belki bazen kelimeleri seçemedim. Kusura bakmayın. Şimdiden özür dilerim sizden. Kendinize iyi bakın. Hayatınız sizden daha değerli değil. Kimseden daha değerli değil. Kendinizi sevin. Kendinizle barışık olun her zaman. O yüzden
Tekrardan sizleri kocaman kocaman öpüyorum. Bu kitabı alın.